Bu savaş nasıl biterden çok e, nasıl bitmeli? Nasıl bitmeli? Yani evet, e, evet, bakın nasıl bitmeli?
Orada bir kararınız var. Yoktu ama
Şöyle, bu savaşı Rusya ezici bir üstünlükle kazanmamalı.
kazanmamalı.
Kazanmamalı. Çünkü Rusya'nın bu savaşı ezici bir üstünlükle kazanması Rusya'ya aşırı bir özgüven verecek
Zelenski'nin dediği gibi ilerler diyorsunuz.
ve ve Doğu Avrupa'ya değil ama Orta Doğu ve Orta Asya'da e, Kafkaslar'da saldırgan bir tutum alacaktır.
Bize etkisi olur mu?
Ve bize de olumsuz etkisi olacaktır. Çünkü Türkiye...
E, Meral Akşener diyor ki Kars, Ardahan, Erzurum'u ister. Hani eskiden vardı ya. O kadar mı etkisi olur? Yoksa Türkiye'de işgal edeyim mi der Rusya?
Hayır, yani Kars, Ardahan falan, bu metni yazan yazmadan önce ne içti bilmiyorum. Evet.
Meral Hanım'ın met konuşma metni yazan mı?
E, konuşma metnini. Şimdi yani e, gerçek dünya ile bunun ilgisi yok.
Sizden birisi ise kımız içmiş olabilir yani bir ihtimal.
Evet. E, yok. E, orada kımız içen kalmadı. Artık Amerikan viskisi içiliyor.